Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında biraz bilgi konuşacağım arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımda anında like atıp anında abone olursanız anında en yeni videolara siz kavuşursunuz arkadaşlar. SenÇalKapımı hayranları kötü haber geldi. Eda ve Serkan'a veda vakti geldi. SenÇalKapımı dizisinin ikinci sezonu başladı ancak dizinin final sezonu olduğu kesinleşti. SenÇalKapımı Ağustos ayında final yapacak. Dizinin final ile Kerem Bürsin ve Hande Erçel ayrılığı e, yaşanacak mı korkusu da hayranları hayranlara saldı arkadaşlar. Kanalımıza e, like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma anında like atıp anında abone olursanız anında en yeni videolara siz kavuşursunuz arkadaşlar. Görüşürüz.